Yatay zemindeki sandığa bağladığı halatı yatay doğrultuda çeken Kaan sandığı hareket ettirememektedir. Buna göre sandığa etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü belirlemek için niceliklerin hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diye sorulmuş. Arkadaşlar gerekli ve yeterli yani en az bilgiyle demek istiyor. Şimdi burada bir sürtünme kuvveti harekete zıt yönde bir kuvvetimiz var mı? E, biz de bunu çekiyor muyuz dinamometrenin gösterdiği değerle, yani F kuvvetiyle veya D değeriyle çekiyor muyuz? Evet. Şimdi hareket etmiyorsa bu D F S'ye eşit olacak. Yani demek ki ben F S'yi bir kere dinamometrenin gösterdiği değerden hemen bulabilirim. E bir de F S'yi K çarpı N yardımıyla bulabilirim. Ama en az gerekli ve yeterli olan dinamometrenin gösterdiği değerdir. O zaman bir, dinamometrenin gösterdiği değer en az bununla bulabilirim. Yani cevap yalnız birdir. Eğer şunları sandığın ağırlığını yani N'i bir de sandık ile zemin arasındaki sürtünme katsayısını bilirsem de sürtünme kuvvetini bulurum. Ama daha uzun, daha fazla bilgiye gerek olan bir durumdur. Onun için gerekli ve yeterli derken en az bilgiyle demek istediği için cevap yalnız bir, yani A seçeneğidir. Özdeş ve türdeş küplerin yapıştırılmasıyla elde edilmiş cisim masanın ucunda şekildeki gibi dengededir. Cismin üzerine cismi oluşturan küplerle özdeş küpler şekildeki gibi birer birer üst üste konuluyor. Buna göre kaçıncı küp yerleştirildiğinde sistemin dengesi bozulur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada dönme noktası yani devrileceği nokta burası. Peki bu noktanın solunda bakın şurada kaç tane parçamız var? dört çarpı dörtten dolayı on altı parçamız var. Bu on altı parçanın ağırlık merkezi burası. Buradan on altı M G şiddetinde asalım. Buraya da biz her bir parçası e, M G ağırlığında olduğu için M dedik burada. M G ağırlığında olduğundan dolayı buraya kaç tane asacağımızı N tane diyelim. Bakın buradan ağırlık merkezlerinden asıyorum. Sonuçta her bir parçaya astığımızda ağırlık merkezi hop yukarı doğru kayıyor ama düşeyde arkadaşlar buraya olan uzaklığı yarım birim değişmiyor. O zaman burada N tane M G dediğimizde şimdi torkuna baktığımızda buranın torku buranın torkuna eşit olduğu an dengeyi sağladığı andır. Eğer buranın torku büyük olursa ne yapar? Devrilir. O zaman eşit olduğu andaki tam sınırdaki değeri bulalım. on altı M G çarpı bir. on altı M G yani eşittir N M G, N tane M G çarpı yarım birim. bir bölü iki dediğim burada otuz iki M G N M G olduğu için N burada otuz iki tane çıkar. otuz iki tane bu şekilde koyarsanız arkadaşlar tam sınırdaki denge değerini bulmuş olursunuz. Bir tane daha fazla koyduğunuz, otuz üç koyduğunuzda denge bozulur. Çünkü ağırlığını torku burada parçaların ağırlığını torkunu yenmiştir. Onun için maksimum koyabileceğin e, arkadaşlar e, on ikide dengede kalıyor. O zaman dengeyi bozduğu an otuz üç değerindeki an olduğu için cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz.
O noktası etrafında serbestçe dönebilen çekiç denge konumundan teta açısı kadar ayrılıp serbest bırakıldığında çarptığı bilyeye yatay doğrultuda V sıfır büyüklüğündeki hız kazandırıyor. Bu durumda bilyenin yere çarpma büyüklüğü V S yere çarpma süresi T oluyor. Çekiç denge konumundan iki teta açısı kadar ayrılıp serbest bırakılırsa V S ve T niceliklerinin ilk durumuna göre değişimler için aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Sürtünmeler önemsiz. Arkadaşlar teta açısıyla burada V sıfır hızı kazandırmışız. Peki bunu iki teta yaparsak daha yüksek yerden daha büyük potansiyel enerjiye sahip olduğu için daha büyük kinetikle gelecek. Daha büyük kinetikle gelince buna daha büyük hız kazandıracak mı? Evet. Yani bunun hızının büyüklüğü arkadaşlar arttı. Mesela iki V sıfır diyelim. Sonra ne oluyor? Yatayda attığımızda şu yükseklik değişmediği için h eşittir bir bölü iki G T kare mantığından yararlandığımızda yer çekimi ivmesi sabit, yüksekliğimiz sabitse süremiz sabittir. Yani aynı sürede bu buraya gelecek. Yani sürede bir değişiklik arkadaşlar olmayacak. Ama daha büyük bir hızla atıldığı için hop daha büyük bir hızla yataydaki hızımız e, V sıfır iken başlangıçta şimdi iki V sıfır oluyor. Düşeydeki hızımız ise süre değişmediğinden dolayı başlangıçta V Y iken ikinci durumda da V Y oluyor. Düşeydeki hızımız değişmiyor. Son hızımız yatay hızla düşey hızın bileşkesi olduğu için ikinci durumda yatay hızımız arttığından dolayı son hızımız ilk durumuna göre artmış oluyor. Yani V S artar, T ise değişmez. Yani cevap B seçeneği olur. Aynı düzlem üzerinde şekildeki yönlerde hareket eden K L M N araçlarından K ve N'nin yere göre hızı V büyüklüğündedir. Bunların hızlarının V olduğunu söylemiş. K aracının şoförü L aracını durgun olarak görüyorken K L'yi durgun olarak görüyorsa arkadaşlar aynı yönde aynı hızla gitmeleri lazım. O zaman L'nin de sağa doğru V hızla gittiğini anladım. N aracının şoförü M aracının kendisine iki V büyüklüğündeki hızla yaklaştığını görüyor. N M'yi kendine doğru iki V hızıyla görüyorsa hop bunun da bu yönde V hızıyla gitmesi lazım. Bağıl hızlar iki V oldu arkadaşlar. Hızlar zıt yönde hareket ediyorlarsa nesneler bağıl hız hızlar toplamıydı. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir. L'nin yere göre hızı V'dir. Evet, L'nin yere göre hızı V. Doğru. M'nin yere göre hızı V'dir. M'nin yere göre hızı da V çıktı. Doğru. M'nin L'ye göre hızı, M'nin L'ye göre hızı demiş. Şimdi bunların bağıl hızlarını bulurken başlangıç noktalarını birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle V M bu yönde V şiddetinde, L de arkadaşlar L de sağa doğru V şiddetinde, V L de V şiddetinde. Kimin kime göre hızı? M'nin L'ye göre. L gözlemci yani. L'nin ucundan M'nin ucuna çizdiğim şu vektör M, L'nin M'yi nasıl gördüğünün vektörüdür. V kök şiddetinde. N'nin L'ye göre hızı, N'nin L'ye göre. Şimdi N ile L'ye bakalım arkadaşlar. N bu yönde V hızıyla gidiyor. Bu N. Yine kimi demiştik? L'ye göre. L de sağa doğru V hızıyla gidiyorsa kim kime bakacak arkadaşlar? N'nin L'ye göre. L, L N'ye bakacak. L N'ye baktığında onu V kök iki hızıyla bu şekilde görecek. İşte bu hızlar birbirlerine eşit büyüklüktedir diye söylemiş. Evet, V kök iki V kök iki olduğu için eşit büyüklükte. M'nin N'ye göre hızı. M'nin N'ye göre. M bu, N bu. M'nin N'ye göre hızı arkadaşlar Yukarı yön e, M'nin N'ye göre, N burada gözlemci olduğu için N arkadaşlar M'yi kendine doğru iki V büyüklüğündeki hızla görür. N'nin L'ye göre hızından büyüktür. N'nin L'ye göre hızından. Şimdi N ile L'ye bakalım. N yukarı yönde arkadaşlar. Ve biraz önce bulmuştuk. N'nin L'ye göre, L bunu V kök iki hızıyla görüyor. V kök ikiden iki V büyük mü arkadaşlar? Büyük. O zaman bu ifadeye doğru. K'nın N'ye göre hızı. K'nın N'ye göre hızı. K'nın N'ye göre hızında arkadaşlar K'mızın sağa doğru V hızıyla gittiğini vermiş. Hop, N'ye göre dediği için N'miz de yukarı yönde arkadaşlar V hızıyla gitmiş. Kimin kime göre hızını vermişti? K'nın N'ye göre. N arkadaşlar K'yı nasıl görür? Şöyle ucuna eklediğimde N K'yı bu şekilde, yani V kök iki hızıyla görür. Peki L'nin M'ye göre hızına eşit mi? L'nin M'ye göre hızına, L'nin M'ye göre hızını da bulayım şimdi. Sağa doğru V L eşittir arkadaşlar. V hızıyla gitmiş. M hızımız da aşağı yönde V hızıyla gitmiş. V M de arkadaşlar V hızıyla. Şimdi L'nin M'ye göre hızı. L'nin M'ye göre hızı derken şu vektör V kök iki büyüklüğünde ve hızına eşittir. Hızının büyüklüğüne eşittir dememiş, hızına eşittir. Şimdi biraz önce bulduğumuz hız bu yönde. Bu hız da arkadaşlar bu yönde olduğu için bunlar eşit büyüklüktedir. Yoksa, yoksa arkadaşlar bunlar hız olarak birbirlerine eşit değildir. Çünkü yönleri farklı. Ondan dolayı bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız E seçeneği olmalı. Düşey kesiti şekildeki olan sürtünmesiz yolun K noktasından serbest bırakılan X cismi K L arasını T bir, L M arasını T iki, M N arasını T üç sürede alıyor. Buna göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. K L, L M, M N'nin eşit büyüklükte olduğunu söylemiş arkadaşlar. Uzunluk olarak eşit. Yani bunlara X, X, X dediğimizde şimdi X yollarını alırken arkadaşlar ivmesiz hareketlerde X eşittir V çarpı T ile bulunur. İvmeli hareketlerde hız değiştiği için X mesafesi ortalama hız çarpı V çarpı T ile bulunur. O zaman ben burada arkadaşlar cisim hızlanıyor. Atıyorum buradan V hızıyla geçsin. Buraya geldiğinde bunun hızı iki V olsun. Burası yatay zemin olduğu için buradaki hızla birbirlerine eşit, yani iki V. Şimdi buradaki ortalama hızı sıfır ile V arasında bir değer. Buradaki ortalama hızı V ile iki V arasında. Buradaki ortalama hızı da iki V. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Ortalama hızı en fazla burada, sonra burada, sonra burada oluyor. E, ortalama hızı arkadaşlar büyükse zaman küçük olacak. Demek ki en kısa sürede ortalama hızın en büyük olduğu yerde alıyor. Yani en kısa süre burada geçiyor. T üç o zaman en düşük. Sonra T iki, sonra T bir. Çünkü ortalama hızının en düşük olduğu yerde zaman en fazla geçen zaman olmuş oluyor. O halde T bir en büyük, sonra T iki en küçük sürede T üçtür. bir, iki, üç şeklinde cevap A seçeneği olmalı.
Aşağıdaki şekillerdeki tüm çubuklar aynı maddeden yapılmış olup düzgün, türdeş ve eşit kalınlıktadır. Farklı renkte gözüktüğüne bakmayın. Aynı maddeden yapılmış ve eşit kalınlıkta arkadaşlar. Eşit bölme yatay düzleme mavi çubuklar şekil birdeki gibi yerleştirdikten sonra kırmızı çubuklar şekil ikideki gibi mavi çubuklara yapıştırılıyor. Bu durumda sistemin ağırlık merkezi şekil birdekine göre x bir kadar kayıyor. Bakalım arkadaşlar, başlangıçta şu kütle ile şu kütlenin kütle merkezi burası. Yani bu şuranın tam noktası oluyor. Şimdi böyle bir düzene çevirdiğimizde hop sistemin kütle merkezi burası oldu. Ne kadar kaydı arkadaşlar? Yarım birim kaydı. Yani x bir değerimiz yarım birim değerde oldu. Sonra ne diyor? Daha sonra yeşil çubuklar şekil üçteki gibi kırmızı çubuklara yapıştırılıyor. Bu durumda sistemin ağırlık merkezi şekil ikidekine göre x iki kadar kayıyor. Şekil ikidekine göre x iki kadar kaymış. Burası da önemli arkadaşlar. Burada bunun tam ortası, yani şurası tam ortası. bir, iki, üç, dört parça dediğimizde bir, iki, bir, iki, üç, dört. Yani şunların toplamı da ağırlık merkezi olarak baktığımızda burası. Yani dört parça burada, dört parça da burada olduğu için hop komple bunların ağırlık merkezi arkadaşlar burası oldu. Biraz önce neresiydi? Burasıydı. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Burası oldu. Kaç birim kaydı? bir birim kaydı. O zaman x ikiye de bir birim dediğimizde yarımın bire oranı bir bölü ikidir. Yani cevabımız B seçeneği olur deriz. Sürtünmenin önemsenmediği ortamda futbol topuna vurulduğunda top V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi harekete geçiyor. Buna göre top maksimum yüksekliğe çıkıncaya kadar aşağıdaki fiziksel büyüklüklerden hangisi artar diye sorulmuş. Topa etki eden net kuvvet. Arkadaşlar topa etki eden net kuvvet ağırlık kuvveti, yani yer çekim kuvvetidir. Atış hareketlerinde zaten kuvvet yer çekim kuvvetidir. Yer çekim kuvveti bunun ağırlığı olduğu için ağırlığı hareket süresince buradan buraya gelinceye kadar değişmez, yanlış. Topun momentumu. Topun momentumu arkadaşlar momentum m çarpı v değil mi? Kütlesi değişmiyor ama hızı azaldığı için momentumun değeri ne yapar arkadaşlar? Azalır. Burada artarı sormuş, yanlış. Topun mekanik enerjisi. Mekanik enerji arkadaşlar kinetik artı potansiyelin toplamıdır. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamlarda mekanik enerji korunur, yani değişmez. Artar diye sorduğu için olmaz. Topa etki eden itme. İtme neye eşit arkadaşlar? İtme F çarpı delta T'dir. Atış hareketlerinde cisme uygulanan kuvvet yerçekim kuvveti yani ağırlıktır. Ağırlığımız sabitken süre geçtikçe itme değerimiz artmış olur. Ondan dolayı e, hangisi artar diye sorduğu için itme değeri artar diyebiliriz. E'ye de bakalım. Topun kinetik enerjisi yukarı çıkarken kinetik enerjimiz arkadaşlar hızı azaldığından dolayı azalır. Artar sorulduğu için bu da e, azaldığından dolayı olmaz. Cevabımız D seçeneği olur deriz. Noktalar arasındaki uzaklıkların eşit olduğu şekildeki sürtünmesi eğik düzlemin K noktasından beş V büyüklüğündeki hızla fırlatılan cisim L noktasından dört V büyüklüğündeki hızla geçmektedir. Arkadaşlar beş V ile fırlatmışız. Buradan dört V büyüklüğündeki hızla geçiyor. Buna göre cisim en fazla nereye kadar çıkabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu iki nokta arasındaki yükseklik farkını h dersek eşit bölmeli olduğu için bunlar hop buralara h h şeklinde seviyeler ifade edilebilir. Bu şekilde H ifadeleri yazılabilir. O zaman bu aralığa baktığımız arkadaşlar enerji konumuna göre E ilk eşittir E son dersek, E ilk eşittir E son dediğimizde başlangıçta sadece kinetiği var. bir bölü iki M çarpı beş V'nin karesi yirmi beş V kare. Yani bizim mekanik enerjimiz, toplam enerjimiz yirmi beş tane bir bölü iki M V kare. E buraya geldiğimizde bir bölü iki M çarpı on altı V karelik bir kinetiğimiz artı M G H'lık bir potansiyelimiz var. O zaman yirmi beşten on altıyı çıkarırsak dokuz tane bir bölü iki M V karenin M G H'a eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Şimdi en fazla nereye kadar çıkabilir diyor. En fazla çıkacağı noktada e, hızı sıfır oluyor ve maksimum yüksekliğe çıktığı için enerji konumu ona göre yazıyorum şimdi. İlk durumdaki enerjisi yirmi beş tane bir bölü iki M V kare. Yani şu eşittir diyorum, maksimum yükseklikte kinetiği olmadığı için sadece potansiyeli oluyor. M G çarpı H üssü diyorum. M G H arkadaşlar dokuz tane bir bölü iki M V kareye eşitti. O zaman ben bir bölü iki M V kare gördüğüm yere M G H bölü dokuz yazabilirim. O zaman yirmi beş tane bir bölü iki M V kare yani M G H bölü dokuz eşittir M G H üssü deyince H üssünün arkadaşlar yirmi beş bölü dokuz H olduğunu görürüz. Bu da nedir? iki nokta küsürdür. iki ile üç arasında. O zaman bir H, iki H, iki ile üç arasında M N arasında bir yere gelmiş olur. Cevap M N arasından geçer. Yani C seçeneği doğru olur deriz. Kütleleri M iki M olan cisimlerle oluşturulmuş şekildeki sürtünme sistem serbest bırakıldığında ok yönünde sabit hızla hareket etmektedir. Sabit hızla hareket etmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım arkadaşlar. Bunun ağırlığı bu tarafa doğru M G ise şu ipteki gerilme kuvvetinde M G şiddetinde. O zaman ağırlığının iki M G'lik hareket ettirmeye çalışan şu bileşeninde bir M G olması gerekiyor. Yani buradaki sinüs alfa bileşeni bir M G ise buradaki açımızın otuz derece olduğunu söyleriz. iki M G sinüs alfası da M G oldu. Net kuvvet sıfır oldu. Sabit hıza gitti. Tamam. Cisimlerin yerleri değiştirilip sistem serbest bırakıldığında sistemin ivmesi kaç G olur? Arkadaşlar yerlerini değiştirdik. Yani buraya iki M G, buraya da M G ağırlığındaki cismi koyduk. Sisteme bakalım şimdi. Bu yönde iki M G kuvvetimiz var. Şimdi bu yönde M G'nin bu yöndeki bileşeni M G bölü iki oluyor mu? O zaman sisteme etkiyen net kuvveti yorumlayalım. M toplam çarpı A diyeceğiz. Bakın burada iki M G ağırlığında bir ağırlığımız, sonra şöyle yaparsak burada da arkadaşlar M G bölü ikilik ağırlığımız oluyor. Net kuvvet o zaman ne oldu? Zıt yönde olduğu için farkını aldım. bir buçuk M G. Yani üç M G bölü ikimiz var. Toplam kütlemiz ne kadar arkadaşlar? M ile iki M olduğu için üç M çarpı A dediğimizde A'yı çekersek üç M'ler gider. G bölü iki kalır. Yani ivmemiz yerçekim ivmesinin bir bölü iki katı. Yani cevap B seçeneği olur.